Benim bak, Barış da söyledi, kız bir anda öpmüş.
Ya sen herhalde anlamıyorsun ya da anlamak istemiyorsun. Benim derdim onların öpüşmesi falan değil ki.
Ya tamam, biliyorum, kızmadım diyorsun. Ama şöyle düşün. Ee, diyelim ki kolun kırıldı. İlk başta anlamazsın, acısı sonradan çıkar. Bu da öyle bir şey.
Vallahi o zaman hastanelik falan olmamız gerekiyordu.
Ne?
Ya kırık dedin ya, bende henüz bir acı yok.
İyi. Ya düşünüyorum. Sen bu çocuktan başından beri hoşlanmıyor musun?
Doğru.
Hani bahçede, orada, burada sürekli izliyordun.
Tamam, onlar da doğru.
Senden hoşlandığını öğrenince havalara falan uçtun.
Evet.
Ee, ne oldu, ne değişti?
Bilmiyorum.
De inanmadı doğal olarak. Çekti gitti.
Ya ben çok özür dilerim. Böyle olacağını düşünmemiştim.
Düşünsen zaten şaşardın.
İyi de nereden bilebilirdim ki? Kız manyak çıktı. Durduk yere öpmüş birden çocuğu.
Ya nasıl affettireceğim ki ben kendimi Zeynep'e, ne yapacağım?
Ben konuşurum Zeynep'le.
Ya Melis sakın konuşma. Tam zaten babamla konuştun, gördün ne olduğunu. Konuşma.
İyi o zaman. Ben gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Hadi o zaman görüşürüz.
Size ne oldu?
Ya boş ver ya, Melis'in klasik boş boğazlıkları işte. Ee, kimmiş bu seni öpen kız? Hı?
Begüm.
Begüm. Peki kimin nesi, kimin fesi?
Zeynep'in koşu yarışı vardı, hatırlıyorsun değil mi? Orada çıktı karşıma. Hani sözde bir yerden karşılaşmış mıyız, görmüş mü? Öyle bir şey.
Hı. Ya boş ver ya, zaten biliyorsun Zeynep seni seviyor. Yani zamanla yani düzelir aramız, aranız.
İyi hoş, düzelir diyorsun da. Nasıl olacak o işler, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Aklında bir şey var mı?
Yani düşünürüz bir şeyler.
Tamam, düşünüyorum şimdi. Evet, ben Barış'ı ilk gördüğümde ondan çok hoşlanmıştım. Yani bana ilk o yardım etmişti. Kerem'in pisliklerinden ilk o kurtarmıştı.
Cidden ya, ne tatlıydı.
Öyleydi. Benimle çok ilgilendi, bana çok iyi davrandı. Ama...
Aması ne?
Ama sonra şey oldu. Yani bilmiyorum işte.
Ya anlatsana kızım.
Yani şöyle oldu yani sanırım şöyle bir şey bu. Hani bir şey çok istersin. Bir şey çok elde etmek istersin. Ya da çok başarmak istersin. Ama o çok ulaşılamaz bir yerdedir. Ama sonunda ona ulaştığında, onu elde ettiğinde eskisi gibi olmaz. Ne bileyim böyle anlamını yitirir, rengi solar, sıradanlaşır. Artık böyle çok doğal bir şeymiş gibi gelmeye başlar.
Anlıyorum galiba.
Ya biz galiba Barış'la çok yakın arkadaşız. Yağmur, ben onu gerçekten çok seviyorum. Ama ben Barış'a aşık değilim.
Zeynep, bir başkasından hoşlanıyor olabilir misin?
Hayır canım, ne ilgisi var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.